Topkapı Sarayı'ndan herkese merhaba. Burası Divan-ı Hümayun. Yani kısacası devletin yönetildiği yer Osmanlı'da burası. Burası Adalet Kulesi. Yani burası da Divan-ı Hümayun. Burası Divan-ı Hümayun. Divan-ı Hümayun Osmanlı'da devletin yönetildiği yerdir. Vezir-i Azam Başkanlığı'nda vezirler burada toplanırdı. Devlet meselelerini görüşürdü. Bazen padişah da iştirak ederdi. Bazen kafes arkasından izlerdi. Topkapı Sarayı'na geldiğiniz zaman mutlaka Divan-ı Hümayun'u görün. Kubbealtı vezirleri, yani Osmanlı bugünkü Bakanlar Kurulu'nun Osmanlı'daki karşılığı olan Kubbealtı vezirlerin toplandığı ve devleti yönettiği yer işte burası. Mutlaka Topkapı Sarayı'na geldiniz mi görün. Herkese çok selamlar. Allah'a emanet olun.